Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine sonrası yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında yılı %9 civarında büyümeyle kapatmayı öngördüklerine işaret etti. Dolar kuru güne hafif yukarı yönlü başladı. Açıklanan verilere göre ülkede ihracat bir önceki yılın aynı dönemine göre yıllık 25.6 milyar dolar artış kaydederken ithalat %33.1 yükseldi. Haftanın ikinci işlem gününe ons altın geri çekilmeleriyle başladı. Son olarak İspanya ilk kez yapacağı yeşil tahvil satışından 5 milyar euro kaynak sağlamayı hedeflediğini açıkladı. Güne hafif yukarı yönlü başlayan euro dolar seyrine geri çekilme ile devam ediyor. El Salvador Başkanı Nayib Bukele, ülkenin ilk bitcoinlerini satın aldığını Twitter hesabı üzerinden açıkladı. Dün 50 bin doları aşan Bitcoin güne yükselişini sürdürerek başladı.